Maşallah, maşallah. Hava güzel, Karadeniz havası da güzel. Maşallah. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Gel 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 gel. Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ahmet Metin Genç.
Olmaz dediler ki bayram arası.
Her yıl büyük özenler lütfen.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden görebilseydim, düşebilsem toprağına. İnciler sarsam koluna, sırmalar dizsem yoluna, yol ver Türk'ün bayrağına. Sayın Cumhurbaşkanım, Anavatan Türkiye'den gelen çok değerli misafirlerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin protokolunda yer alan değerli arkadaşlar, siz değerli katılımcılar, biz işte liseli yıllarda daha yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı olmadan o zamanlar çırpınırdın Karadeniz bakıp Türk'ün bayrağına marşıyla milli şuurumuz gelişti. Şimdi buradan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve Trabzon üzerinden Kafkasya'ya, Kafkasya'dan da Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine selam olsun diyorum. Selam Türk'ün bayrağına, selam şanlı Türk milletine. Ne mutlu bize ki Kıbrıs'ta buluştuk. Kimimiz Trabzon'dan geldik, Kimimiz Batı Anadolu'dan geldik, kimimiz Akdeniz bölgesinden geldik, kimimiz İç Anadolu'dan geldik, kimimiz bin beş yüz yetmiş birde geldi, kimimiz bin dokuz yüz yetmiş dörtte geldi, kimimiz bin dokuz yüz seksen üçte, kimimiz bugün geliyoruz, kimimiz yarın geleceğiz. Ama hepimiz biriz. Ne mutlu Türk'üm diyene, Türk'üz ve Türk milletiyiz. Dolayısıyla Karadeniz Kültür Derneği'nin her yıl geleneksel olarak düzenlediği bu tür etkinlikler yılda iki defa yapılıyor ama o kadar algı oluşturuyor ki hoş geldin Karadeniz, hoş geldiniz Karadenizliler demekten kendimizi alamıyoruz. Çünkü biz aynı milletin insanları olarak bu toprakları birlikte vatan yaptık. Vatan yaptığımız bu topraklar üzerinde bir cumhuriyet kurduk. O cumhuriyetin adı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Bu cumhuriyeti birlikte kurduk. Ne dedi şair? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda, canı cananı bütün varını alsın da hüda dediğimiz o aziz şehitler, Mehmetçik, mukavemetçi, mücahit ve bin beş yüz yetmiş birdeki Akıncılar bu vatanı bize onlar hediye etti. Ne Rumlar hediye etti, ne Yunanlılar, ne İngilizler, ne Fransızlar, ne Amerikalılar hediye etti. Aziz şehitlerin hatırasıdır bu topraklar. Bu devlet onların bize emanetidir. Bizden sonradaki nesillere bu devleti, bu cumhuriyeti sapasağlam devretmek bizim görevimizdir. Türk'üm diyen herkesin görevidir. İster Trabzon, ister Samsun, ister İzmir, ister Erzurum, ister Ankara, ister Bakü'deki Türk, isterse Selanik'teki Türk bu cumhuriyete sahip çık-, sahip çıkma mecburiyetindedir. Ama Türklüğünden, milli şuurundan eksik olanlar bu cumhuriyeti benimsemeyip ille de Türk Cumhuriyeti değil de Birleşik Kıbrıs savunanlar olabilir. Ama onlar savundukça bu cumhuriyet daha da pekişecek. Ay yıldızlı bayraklarımız gönderde dalgalanmaya devam edecektir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Beraberliği, gücü, kuvveti. Teşekkürler. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Program